Panda bugün sizlerle beraber e, P U B G Mobile'deyiz. Hıdır abinin hesabını kasıyoruz. Hoş geldiniz, iyi seyirler dileriz. E,
Gel gel Çağrı abi bak gel gel. Hani bak burada var ya bak burada Q sekiz var ya Çağrı abi.
evet, hangi?
Ona Berat'la Veli gerçek Q sekiz sanmış. Bir gün boyunca neredeyse bana full WhatsApp'tan yazdılar.
Allah bize sabır versin ya, sabır sabır.
Yok efendim bana Q sekiz. O zaten gerçek Q sekiz. Ya maçta sanıyorlar lan maçta maçta.
Ya oradaki heykel işte, oradaki heykeli gerçek maçta zannediyor geri zekalılar.
Maçta Q sekiz'deyken. Ha vallahi. Q sekiz ne yapacak? Orada silahsız milahsız dinelip durur. Ne yapacak orada?
Yani. Neyse abi işte biz de kasıyoruz. Hıdır abinin hesabını as yapacağım. Sonra zirve tek ba- zirve tek başıma.
Oğlum sen niye... Sen abi sen niye, sen niye oturarak gidiyorsun lan?
Benim yanımda çünkü ayakta kimse gelemez kardeş.
Biz ayakta geliyoruz ama kardeş.
Bu ne ya?
Ben, ben Kara geldim.
Hayır bak bu bu yukarıdaki gavatlar kim?
Çağrı bak ben senin hesabı hani... Nerede? Burada.
Bunlar gerizekalı. bir, iki, üç.
Çağrı abi.
Bekle üç, dört. Bunlar dört kişi. Bunlardan önce inersek ağzını tükürürüz bunların. Şuradaki tokilere ineceğiz. Beyler şuradaki tokilere ineceğiz.
Marked a location.
Çağrı abi.
Nerede lan?
Çağrı abi hani sen bana demiştin ya.
Üç kişi oğlum.
Ben hesabı alayım diye.
Bunlar üç kişi.
Tamam dur dur.
Durun bir susun bir.
Çağrı abi sen bana dedin ya.
Evet.
Watch out!
Şuraya ne? Şuraya ne?
Ben o zaman
Hayır hayır hayır.
ben o zaman aslında sana bağlı diyecektim de. Şimdi sen Emir'i bağladın. Zuvays'ı bağladın. Şimdi bak ben maçtayken diyelim bunların gavatların biri senin hesabı girdi. Direkt beni otomatik maçtan atıyor.
Sen biz zaman ben zamanı anan evinin girsin diye yapmadım ki. O zaman işe yarayacak yani abim.
O zaman ya bak hesabı iki sokacaksın ya bir kişi sokacaksın. Üç kişiyle bak ben.
Ben YouTuber değilim, beni izlemeyin.
Nereye atlamışlar lan?
Bu şey bu dörtlü beşli altılı şey bina var ya, oraya atladılar. Bekle gidiyorum. Hızlı loot çekil, hızlı loot çekil.
Buraya mı?
Hızlı... Hayır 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 hayır. O e, turuncu üst kapalı toki.
Abi beşli pompalı V S S var. Çok kötü. Ay beşli demişim. Ekonomika. Bir de V S S var. Bizon olsa tamam bırak dedim.
Ben şu karşı binaya geçiyorum abi size.
Bak birisi şu binada olsun beyler.
Marked a location.
Birisi şu binada olsun.
Watch out!
Hangisi?
İşaret attım binada. Loot'unu, loot'unu yapın tabi.
Emir sen git oraya.
Loot'unu yapın. Loot'unu yapın.
Yok yok ya.
Tamam yapın, yapın işi hızlı bir şekilde. M dört olmasına gerek yok. Şu adamları keselim. Videodayız yani. Neyse çok
Nerede adamlar burada mı?
Marked a location.
konuşuyor. Bilmiyorum.
Adamlar nerede? İşaret.
O turuncu evde bak, işaret attığı yerde.
Adamlar işaret. Gördüm bir aşağıda bir aşağıda. Bir bak burada.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Tamam Arda gitme, Arda gitme.
Bakıyor biri. Biri bakıyor. Arda canı yok ha.
Tabii canı yok oğlum. Üstüne sen bomba tutturdum bir de oğlum.
Hmm.
Ben bir gün arabamla sakin sakin giderken bir gün önümü bir teröristler kesti. Dedi verdiler benim elime kele.
Dur.
Ne boks yani ben de bilmiyorum. Size en son anlatırken biliyoruz.
Dur dur sus ya, sus gel, sus gel.
Dediler çatışacağım. Ben de
Sus gel, sus gel. Oyna.
Oynayacak mıyız?
oynuyoruz.
Oynamıyoruz yok ya, evdeyiz. Dans et.
Biri vardı kaldırmaya değil de buralar
Watch out!
Kaldırma da zaten aynen.
kaldırmıyor.
Aldırmaz ki.
Bu benim. Nerede oğlum?
Bilmiyorum, ses vermiyor.
Yok. Araç
Bomba mı? Bir tane bomba vardı ya. Aha araba. Canı yok.
Awesome.
Çok iyi oynadık ya. Çok iyi oynadık.
Supportlarımla çağır abi. M dört var. M dördü alacak mısınız? Ben alacağım. Al abi.
Aldım bakalım ben M dördü.
I got supplies.
alırım ben de. Niye almayalım? M dört müydü?
Abi gel. Biri mi sıkıyor?
Ben sıktım da araç gelmedi mi?
Evet.
Abi Arda da araç görmediniz beyler, bir baksaydınız ya. YouTube'dan izleyin ha.
Gelmiş gelmiş. Nereye?
Awesome. Awesome.
Awesome.
Awesome.
Yardım bana.
Oğlum o kadar kişiyi vurdum. O kadar H S attım. Kilimi çaldınız biliyor musun? Bir kilimi çaldı ama.
I got I got supplies.
Ben, ben aldım alacağımı abi. Para varsa azıcık alam ya. Nasıl diyeyim, hiçbir şey yok.
Gel.
I got I got supplies.
Ha, biliyorsunuz.
Gel.
Bunu herkes der.
Gel.
Bunu herkes der. Neymiş? Para için hesap kasıyor ya da ses için hesap kasıyor. Öyle bir şey yok baba. Ne para için ne set için. Sadece ee, teklif ya da edilmeyenlere bakıyorum. Aralarında bir bağımlılıkları buluyorum. İlk önce sevdiklerim hesap.
Arabaya getir lan.
Araba getir arabaya. Bağırma bağırma.
Drop var. Zıvay.
Öyle ilk önce sevdiklerimin hesabını kasıyorum. Yani bedavaya ya da popülerlik de olabilir. Hiç sıkıntı değil. E, set için değil. Hiçbir şey yani bir karşılığı yok. Benim için öyle. Ama bir popülerlik olursa sevinirim, hep sevinirim. Bu yüzden popülerlik çok pahalı bir şey değil. Ama Türkiye genelinde birazcık e, pahalı şeyler var. Olmayanlar var. O yüzden arkadaşlar hesabınızı Q R'la atın. Ben hemen zirve yapayım. Ben zaten işim gücüm yok. Zirve hem iki hesap kasıyorum bu, bu sezon. Hem kendi hesabımı azıcık. Hem de bu hesabı çok bir şekilde kasıyorum. Yani yedi yirmi dört saat oynayacağım. Hiçbir uykusuz yani uykusuz uyanacağım. Zaten hafta içi bildiğiniz için dörtte açılıyor yani geceye kadar kasacağız. dörtten üçe kadar. üçten sonra uyuyacağız abi. Çünkü sabah e, öğlen dörtte açıldığı için zirve. O yüzden uyuyacağız. Kalkacağız. Ay hep sonra videodayım. Hep böyle olacak yani, haberiniz olsun. Video çekemem diye kızmayın.
Watch out.
Adamlar iki tane drop aldı.
Marked a location.
Dropları çökekti.
Bir şey olmaz. Drop peşinde değiliz.
Arabam olsa şimdi gittim burası.
Arda Arda neyin var, Arda neyin var?
Ya.
Oğlum siz niye rush attınız?
İki tane fişek attılar.
Marked a location.
Bir şey olmaz.
Yok ya. Bir tane attılar diyorum yarım saattir.
Marked a location.
Dinlemiyorsunuz ki.
Benim sizin sesiniz kapalıydı.
Neresi sür bisikleti?
Sesiniz kapalıydı benim.
Niye kapatıyor?
Sence konuşuyorum, bağırıyorsunuz. Bağırmayın diye sesinizi kapat.
Bağırma.
Neden öyle? Dinleseniz bağırma.
Hayır siz bu aracı niye sattınız da gittiniz oğlum? Arda bak hala önden gidiyorsun ha.
Ya Toros alacağım. Toros alacağım şurada.
Ama ya bu patlak aracı alsaydınız ya abiciğim. Kullanırdınız.
I got supplies.
Supplies.
Aç bakayım.
En korktuğum silah var adamlarda.
Adamlarda Groza var.
Bir çanta alabiliyoruz zaten, bir de birazcık sis.
Marked a location.
Allah.
Help! Help!
Lan! Eğim kaydı burada.
Watch out! Watch out!
Burada var.
Ya eğim kilitlendi. Çağrı abi beni alamazsın. Beni alamazsınız değil mi? Adamlar benim önümde burada.
Çekmeyecekse alırım.
Gelseniz çekemez. Bir de. Gel gel gel. Son çekemez de. Rastlıyor olabilir. Infom da böyle.
Nerede? Gel.
Geliyor.
Watch out! Watch out!
Bak adamlar bak burada. Oyun kilitlendi ya.
Tekrar işaret attım. Arda adamları işaret at.
Oyun kilitlendi ki sıkmadım ki.
Arda adamları işaret atsana.
Oğlum.
Arda geri kaç.
Marked a location.
Bak burada bak.
Marked a vehicle.
Yandayım.
Neleri var? Al aracı geri geç. Al aracı geri kaç.
E
Al aracı geri kaç. Al aracı geri kaç. Al bunu, öldürün onu, öldürün onu.
M dört olsa şu an yemişti ya.
Vur şunu.
Marked a location.
Vursana Zübeyir.
Ne zıvaysı oğlum? Adamı göremiyorum ki.
Watch out!
Bak burada burada bu evde.
Arda gel, Arda gel, Arda gel, Arda gel.
Tek bu arada P doksanı var. Bak önümdeki evde, önümdeki evde. Bomba molotofu var.
Çok güzel Canaz onun.
Helal hasar aldı.
Canaz onun.
Hasar aldı.
Ben nasıl ezdi onu bilmiyorum var ya. Oyna oyna Arda, Arda gel, Arda gel, Arda, Arda gel koçum. Bastım enerji baba.
Dur oynama, bomba attım dur.
Ölecek ki zaten o.
Ben her tarafa bomba attım. Ben her tarafa bomba attım. Nerede bu kodumun adamı?
Ya.
Adam ya kaçtı ya da hile açtı.
Tamam ses var.
Hile yok.
Oynayın oynayın.
Ya sık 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 ya, ağzına sıç bunu sıç.
Awesome. Thanks.
M yirmi dört alayım mı? Veya P doksan.
Hayır hayır, sen mini bulabilirsen bul. Pompalı oyna şu andalık. Abi adamlar gelmiş bize,
Mini ben.
Doğru
bas acilen gel, acilen gel, adamlar gelmiş. Arda gel.
Alan geldi oğlum, ne adamı? Adam geldi.
Adam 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 araç araç araç.
Ay.
H S attım helal.
Tamam siktir et siktir et siktir et gel. Abi bak, bak adamlar dört ise biz teksek bile sıkmayın bak şey çünkü.
Bekle M dört alacağım. Dur bekle M dört alacağım.
Adamlar direkt kafayı oynuyor. Arabaya değil.
Zirve olacaktı ya. Zirvede alan daha hızlı geliyor sonra. Aa, daha hızlı vuruyor alan.
Ulan dodge yapsana şunu dodge.
Oyna, oynayalım bence oynayalım bence oynayalım.
Dur bir tane bomba atacağım dur.
Çekiyor burada burada çek çek burada.
Canı yok Arda, canı yok.
Git direkt çağır abi. Direkt çağır.
Marked a location.
Çağır. Dur keskin de var.
Sen onu çek.
Keskin sence de var mı?
Bekle Çınar, keskinleri var birinin. O yüzden şöyle kavra alacağım seni.
Orada adam zaten beni görmüyordu da.
Adam ölecek.
Sıçtık.
S K S var. S K S, S K S'yi alayım mı?
Tabak falan yok.
sekiz x de var.
Allah.
İçeri gir.
Sen çekeceksin.
Aldım.
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
Bunun buradan nasıl basabiliyorum?
M dört.
Watch out. Watch out.
Info burada.
Yürü yürü çık yürü çık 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 buradan çık buradan çık burayı da aldık çık. Hızlı beyler hızlı hızlı. Ben pompalı oynamışım abi bu adama. Adam beni aşık etti ya.
Dodge yap, dodge, dodge yap.
dört yap dört yap.
Bak bak hala füze atıyor. Gavat ya gavat. Peki salsınız beyler o adamı. Ha adam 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 sık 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 sık. Bitir hızlı bitir hızlı bitir hızlı bitir.
Bari M dördü alsaydık. Bekle bari M dördü alsaydık.
Awesome. Awesome.
M dört var mı adamda?
Thanks.
Boss
Vardı. Niye görmedim?
Hızlı al hızlı al adamlar gelecek hızlı al. Bin.
M altı. M on altı gidiyor.
Alırsın parayı bir şey olmaz.
Ben de otuz yedi T L var.
Ben market. kırk T L var.
Watch out. Watch out.
Araba alak, araba alak, araba alak.
Kaldırma kaldırmadı adamlar. Kaldırmadı adamlar var.
Vardır.
Biliyorum kaldırma kadar.
Adamlar önüne alacağız. Salsana bir aracı.
Awesome. Awesome.
Çağrı abi dört x bırakmışsın bu arada, eyvallah. Benim dört x'i bilen bilir. Sen yoktun bak, tamam mı? Sabah eşleşmeyi açtım. O şey tikleri yapmak için uğraşıyordum. Bak bizim adam bak bir sniper'a bayılmış. Bir sniper'a M dört atmışsın bak buyurun en gerin. Böyle vakit gitmiyor. Kule. İki hesap.
Ya M dört yok ya.
M dört aldık, alacağız alacağız bekle.
dört almam yoksa yok. Adamlar bak bu kayadaydı bak.
Watch out. Watch out.
Şu kayadaydı. Nereye geçtiklerini bilmiyorum. Belki kaldırmadı.
Kaldırmadan, ben kaldırmadan kaldırmadan X gördüm. Bak yalanım yok.
Onlar zaten iki kişiydi.
Evet kaldırma bak şu üst.
Marked a location.
Üst üst üst.
Yo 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 önümüz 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 beyler önümüz beyler önümüz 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 gel.
Marked a location.
Nerede?
Önümüz mü?
Helal.
Datçaları patlamış, datçaların canı az.
Arabayı tut.
Çağrı abi oynama. Alana düştü. Alana düştü. İlla alana düştü. Helal.
Awesome.
Bomba biri, biri öldü bomba Awesome.
Awesome.
Helal.
Awesome.
Aracı getirse Arda aracı getir, Arda aracı getir. Koş aracı getir kanka. Çek canı, çek canı, çek canı,
Direkt boğazı bitireceğim
Watch
çek canı sen de çek canı.
buradaki.
Bir, ben birini bombayla öldürdüm.
Tamam tamam hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Bir çektim yani.
Ya vallahi kötü ama bu çok vuracak ama bir şey olmaz.
Grozi'yi ben alayım mı? Grozi'yi ben alayım mı?
Abi Groza almayacağız, direkt çıkacağız, direkt çıkacağız.
S K S benim.
M dört var mı? M dört var mı?
Var var bak bu bulutta iki tane var. Bulutta iki tane var. Hızlı getir aracı kankam.
Getir onu.
Bas bas hızlı bas hızlı bas. Al loot al al.
Birazcık bekle.
İstiyorsan al hızlı al. Hızlı al. İstiyorsan S K S yerine hızlı. Bu maç son ama bak yarın. Yarın bize girecek çünkü. Hızlı çek hızlı çek hızlı çek.
Tamam dur.
Sen hiç alan dışı öldün mü acaba zirve? Sen onu bir, bir gör bir.
Biliyorum biliyorum.
Biz bir ara öldük.
Watch out.
Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor.
Awesome. Awesome.
Susturucu ile daha iyi gider bence burada.
Thanks.
Ha, zaten.
Susturucu alın burada.
Oğlum Groza'ya bir tek susturucu takılmıyor mu şu anda?
Yok bir tane de böyle ucu bayağı bir uzun olan bir şey var. Bak mı ne yazı mı neyse. O. Araç alayım mı?
Bilmiyorum.
İlk alan alsın. Çağrı abi bir dört T L satsanız. iki veya dört T L ben alayım.
Gel yüz altmış liram vardı.
Mermi alayım.
Al. otuz lira attım bak buraya. otuz liraya da e, pan, panda için attım. Gel buraya. Hadi. Be amına koyacağım al şunu sen de sana bir şey al koş hızlı.
Tamam dur.
Arda inme Arda bin.
Mesela tamam.
Normalde bu hesabı az yapacağız ama şöyle bir sıkıntısı var işte bu hesabında. Daha taç iki.
Şey yapmamız yok mu? Çağrı abi zirve, zirvede hızlı bir şekilde efsane olursak bir de az yapmamız yok mu?
Öyle yapacağız oğlum biz. Eymen'le de öyle yapacağız. Bütün ekip öyle yapacak zaten. Biz bütün ekip öyle yapacağız.
Bu benim aklıma daha yeni geldi.
Hızlı bir şekilde olacağız. Benim hesabı da yaparız. Kasarım sonra ben. Siz oynarsınız. Era mera falan.
Çağrı abi Emir veya Mustafa senin hesabı kaçacak. Kaçsın ben de kendi hesabımdan kasayım o zaman.
Tamam. Sen benim hesapta yardım et yeter. Benim hesaba yardım et yeter.
Çünkü bak sana ben neden öyle bir şey dedim. Kankim çünkü ee, iki parmaksınız ya. Bak mesela Mustafa da iki parmak. Ama şöyle bir taktik var. Onlar şey olarak biliyor mesela. Oyun bilgisi demeyeyim de bu şey daha güçlü. Anlama olayı. Mesela diyelim sen bir şaka yaptık. Biz o ekiple takılacağız. Tabii seninle de takılacağız. Seninle de bol bol oynayacağız ama e, diyelim bir şaka yaptık büyük bir şekilde. Sen anlamayabilirsin mesela ama anan duyarsa az buz sıçar yani. Öyle diyeyim.
Benim kastı bildirim yüzünden bak benim oyunlar kasıyor. Bu bildirimleri atan firmanın
Oğlum ben de bütün mesela ne kadar oyun yüklediysem hatta bak bende şey var. Bende şey var hatta. Ee, ne onun ismi? Ne denir ya ona?
bu alacak olan alsın bak burada sen arkada loot var
Watch out.
Benim telefonda mesela e, aramayı kapatabiliyorsun.
orada.
Annem arıyor. Aç, açmıyorum. Niye açmıyorsun sen diyor. Abi kaskları çektiyseniz yeni kask ben bu kaskı alırım. Aa, aslında bende de yeni gelmiş şey.
I got supplies.
Ben marketten kask yelek aldım ya. Yine.
Tamam tamam en azından bir çekelim. Ne olur ama sekiz x falan çıkar belki.
Ben bu maç Groza oynayacağım için kesmeni çok sandım.
Ha, ama öbür maç böyle şey yok.
Ay sekiz x aldım.
Öyle maçlar.
Marked a location.
Tepe tepe tepe.
Pusmuş pusmuş.
Watch out.
Ama ben de fark ettim oğlum, bekle. P K K'lılar saldırıyor.
İki kişiler.
P K K'lılar saldırıyor.
Arda beni geçmen lazım. Arda ölüyorum. Arda ölüyorum.
Oğlum ben nasıl geçeyim lan sana? Çağrı abi mi?
Get in the, Get in the car. Get in the car.
Get in the car. Öbürü nerede?
Susun hemen arkasında.
Vurdu biraz.
Beni şey yap, support çek, supportumu çeksene, supportumu çeksene, supportumu.
Hasar aldım direkt. Arka arka arka.
Arda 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 Arda.
Arka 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 Çağrı abi. Arka.
Arda var Arda.
Watch out.
Arka bak burada. Aldı.
Awesome.
Arka nerede?
Ben aldım. Bir kişi kaldı.
He ev, ev tamam tamam gördüm, okey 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 okey.
O şey.
Ev tamam.
Mola.
O beklese onu ben ev hanımı yapacak şimdi, bekle.
Ser mi?
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun ya?
We are number one.
Ben alkışımı basarım.
We're the best.
Ben, ben alkışımı basarım baba.
Beyler, sondaki hareket. Bak beyler, YouTube'dakiler sondaki hareket sizin için de haberiniz olsun.
Ee, ne yapıyorsun?
Herkes için. Sondaki hareketim herkes için bu arada.
Evet.
Budur abi için falan. Herkes herkes.
Aynen.
Ben yemek yiyeceğim Çağrı.
Vallahi diyorum tamam neyse ben de bir video çekip çıkayım ya. Allah'a emanet arkadaşlar, biliyorsunuz bayağı güzel videoydu. Bay bay. İyi tatiller diliyorum, son gün zaten de. Okulda devam etmiyor. on beş günlük tatile girdik çünkü. Uuu, hadi bay bay.